Herkese merhaba. Ee, adım Nuray Eren Türedi. Düzce'nin Çilimli ilçesinde anaokulu müdürü olarak çalışmaktayım. Bir yandan da Yıldız Teknik Üniversitesi'nde eğitim programları ve öğretiminde doktora öğrencisiyim. Ee, bugün sizlere okulumuzda uyguladığımız Yeteneğim Saklı Kalmasın adlı projemizi tanıtacağız. Sunum ben gerçekleştireceğim. Bu çalışmada iki bin on dokuz iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılında Çilimli Anaokulu tarafından yürütülen Yeteneğim Saklı Kalmasın projesinin yüz yüze ve uzaktan eğitim kapsamında yapılan etkin öğrenme yöntemleri kullanılarak halı dokuma, mutfak, organik tarım, sportif etkinlik, STEM etkinlikleri planlandı. Proje okul öncesi öğretmenleri tarafından gönüllülük esasına dayalı olarak anaokulunda kayıt altında bulunan üç ile altı yaş yüz on yedi çocuk ile yürütülmüş ve bu çocukların tüm gelişim alanlarına odaklanarak gelişimleri desteklenmesi amaçlanmıştır. Projenin ilk aşamasından sonucuna kadar ön test ve son test modeli kullanılarak gözlem, görüşme, anket, çocukların yaptıkları etkinlikler ve oyunlar gibi teknikler kullanılmıştır. Proje sonucunda eğitimde etkin öğrenme yöntemini kullanmak ve çocukların beş duyu organlarını aktif kullanması, keşfederek, yaşayarak öğrenmeleri sağlanması, doğayla daha fazla iç içe olmaları sağlayarak merak duygularını, yaratıcılıklarını geliştirerek desteklenmesi, çocukların daha aktif ve hareket halinde fiziksel gelişimlerine önemli katkı sağlayacağı vurgulanmıştır. Uygulamamızda tespit ettiğimiz sorun ve soruna yönelik geliştirdiği çözüme yönelik değişim ise çocuğun içinde bulunduğu çevre ve onun tüm alanlarındaki gelişim ve öğrenme motivasyonu için önemli bir unsur olarak görülmektedir. Çocuğun her dönemde karşılaştığı deneyimler, çocuğa sunulan fırsatlar ileri dönemdeki okul başarısını etkilediği gibi öğrenmeye karşı olan tutumuna da yön vermektedir. Çocuğun gelişiminin sağlıklı olması ve öğrenmeye karşı olumlu tutumlar geliştirebilmesi için bilişsel uyaranların nitelikli olduğu bir çevreye, çocuğun zengin dil yetkinlikleri, olumlu duygu, sosyal ve duygusal deneyimin sunulması ve çocuğun bağımsız hareket etme özgürlüğünün desteklenmesi ihtiyaç vardır.
Bunun sağlanmasında nitelikli bir okul öncesi eğitimin önemi yadsınamaz bir gerçektir. Ayrım gözetmeksizin her çocuğun eşit imkanlardan faydalanmasını öngörenimizle eğitim doğayla uyumlu ve iç içe olması, öğrenciye kendi hızına göre ilerleme imkanı vermesidir. Çocuklar rekabetin olmadığı, kendilerini özgürce ifade edebilecekleri bir ortamda eğitim yaratmayı hedefledik biz. Uygulamamızın soruna yönelik çözüm önerilerinde bu projemizi okul öncesi eğitime devam eden çocuklarına zengin öğrenme yaşantıları sağlayarak onların psikomotor, sosyal, duygusal, dil ve bilişsel gelişimlerini desteklemek, öz bakım becerilerini arttırmak ve çocukları ilkokula hazırlamak amacıyla eğitim programı geliştirilirken çeşitli ülkelerdeki farklı yaklaşım ve modelleri temel alan okul öncesi eğitim programları incelenmiş, farklı öğrenme kuram ve modelleri yer alan çocuk merkezli uygulamalardan yararlanarak eklektik bir program oluşturulmuştur. Böylece çocukların psikomotor, bilişsel, sosyal, duygusal yönlerinin yaratıcı yönlerinin ortaya çıkarılması ve kendilerine güvenlerinin geliştirilmesi hedeflenerek çocukların yaratıcılıklarını, hayal güçlerini geliştiren, onların ilgi ve ihtiyaçlarını karşılayan, çocuklara gözlem yapma, araştırma, inceleme, düşüncelerini ifade etme ve problem çözüm becerisi kazandırılması hedeflenmiştir. Geliştirilen eğitim programı ile çocuğun tüm yönleri gelişimi, bireysel ihtiyaçları, çocuğun ailesiyle etkileşimi, öğrenme ortamları, etkili öğrenme gibi ilerlemesi büyük rol oynamaktadır. Farklı disiplinler ve uzman görüşleri projemizi planlarken HighScope, Reggio Emilia, Montessori, Waldorf, Pekrik, Sigrid, e, proje tabanlı öğrenme gibi dünyada kabul görmüş çeşitli okul öncesi disiplinlerden ilham aldık. Buluş yolu öğren, öğretim, araştırma yolu öğretim stratejilerinin, probleme dayalı öğrenme, etkin öğrenme, çoklu zeka kuramı yaklaşımından yararlandık. Yıldız Teknik Üniversitesi Eğitim Programları ve Öğretimi Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Yavuz Erişen hocamız tarafından etkinliklerin uygulanması kapsamında çocukların gelişim düzeyleri uygun eğitim planları uzman görüşü olarak hazırlandı. Farklı paydaşlar sürece nasıl dahil oldular? Çilimli Belediye alan gezisi için ulaşım olanakları ve proje finansal destek sağladı. Çilimli Halk Eğitim Merkezi etkinliklerin uygulanmasında el sanatları hocasından destek aldık. Çilimli Tarım ve Orman Müdürlüğü'nden organik bahçe için gerekli olan ilimize uygun yetiştirilebilecek bitki temini desteği aldık. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde uygulama aşamasında desteğini aldık. Aileler ise etkinliğin uygulanmasında projeye dahil oldular.
Uygulamamızı hayata geçirirken izlenecek yolda proje fikrinin hayata geçmesi için gerekli planlamayı yapıp öğretmen görüşleri doğrultusunda yaratıcı düşünme, bilimsel düşünme, kendini ifade edebilme, yeni durumlara uyum sağlama, çocuğun bireysel ilerlemesine katkı sağlama, bireysel farklılıkı dikkate alma, doğayla uyumlu olma ve sanatsal faaliyetleri gibi etkinliklerle çocukların gelişimine uygun planlar hazırlandı. Uygulamamızın adım adım detayları ise her günü özel bir plan hazırlandı. Bunlar halı dokuma, pazartesi günü. Bu etkinliklerle günlük yaşam becerilerini, el-göz koordinasyonunu, küçük kas gelişimini, dikkat ve konsantrasyon gelişimini, mantıksal çıkarım yapmasını geliştirmeye çalışıldı. Mutfak salı günün oldu. Bu atölyede temel amaç dikkat, koordinasyon, mutfak miktar algılaması, bütüncül bakabilme, üretebilme, kendini ifade edebilme becerileri geliştirildi. Organik tarım çarşamba günü mevsimine uygun olarak yetiştirilecek tohumlar ekildi. Organik atıkların çöp olmadığı bilinciyle biriktirdiğimiz organik atıkları kompost haline getirerek organik bahçemizdeki bitkiler yetiştirildi. Sportif etkinlikler perşembe günü oldu. Bu etkinliklerle çocukların sinir kas koordinasyon, fiziksel uygunluğu arttırmayı, algısal motor gelişimini, sosyal duygusal gelişimi ve öğrenme yeteneği geliştirilmesi amaç edinildi. E, STEM Cuma günü oldu. Bu etkinliklerle öğrencilere yönelik farklı içeriklerde öğrencilere problem çözebilme, yaratıcı, yaratıcı düşünebilme, işbirliği çalışma gibi önemli beceriler kazandırıldı. Çocukların içinde yer aldıkları pratik uygulamalar neticesinde bilimi yaşayarak öğrenmeleri sağlanmakta ve çevrelerini sorgulama, sorgulamayı bilen, yaratıcı düşünebilen, paylaşımcı bireyler olması hedeflendi. Uygulamamızdaki hedef kitlenin katılımcıları projemiz okul öncesi çağındaki öğrencilerimizle uygulamalı olarak hayata geçirilmiştir. Öğrenciler edilgen dinleyici konumunda değil, merkez konumundadırlar. Öğrenciler projenin her aşamasında aktif katılım göstermiş ve yaparak yaşayarak öğrenmişlerdir. Proje süreci boyunca düşüncelerini özgürce ifade edebilmiş, kavram ve fikirleri tartışmış, eğitimsel semboller ile gerçek yaşam durumları ilişkilendirilmişlerdir. Arkadaş ve öğretmenleriyle işbirliği içinde çalışmış, problem çözümünde farklı yollar bulmak için farklı düşünmüş, problemleri ve çözümlerini farklı şekillerde ifade etmişlerdir. Uygulamamızın hedef kitlesinin gelişim için kullanılacak araçlar, projemizin fikir aşamasından sonucuna kadar bütün evreleri ölçme ve değerlendirme tabi tutulmuştur. Gözlem, görüşme, anket, çocukların yaptıkları etkinlikler gibi teknikler kullanılmıştır.
Öğretmenler her etkinlik sonrası çocuk gözlemi yapılması, değer, değerlendirmenin sürekli ve planlı yapıldığını, başarıya ulaştığını, ailelerle işbirliğine yönelik olarak okul ve aile işbirliği içerisinde değerlendirme süreci devam ettirilmesine, öğrenci, öğretmen ve program odaklı yapılmasına, gözlem formu, bireysel veli görüşmesi ve video çekimleri, veli toplantılarındaki ortak paylaşımlar, her ihtiyaç duyulduğunda veliyle görüşme şeklinde değerlendirme süreci yapılandırdıkları ifade etmişlerdir. Böylece her öğrenci özel olarak dosyalar, çocukların iç dünyası anlamı ve gözlemlenmesinin yapılmasıyla elde edilen bilgilerin belli aralıklarla velilerle paylaşıl-, paylaşıldığında sürece yeterli olduğu nitelendirilebilir. Araştırma sonucunda bilişsel gelişim alanında fen ve matematik öğretimi, kavram öğretimi, bilimsel düşünce be-, becerilerinin öğretimi, dil gelişimi alanında kendini ifade etme becerileri ve sosyal duygusal gelişim alanında özgüven gelişimi açısından ortaya çıkmıştır. Uygulamamızın belirlenen hedeflere katkısı ise projemiz öğrencileri çevre olan duyarlılığı arttırılmış, kullanılan metotlarla aktif öğrenme, çocukların kararlara katılımı, öğrenci öğretmen arasında informal ilişki, el becerilerinin gelişimi, yaratıcı gelişim, bireysel çalışma, örnekle öğrenme, bilimsel düşünmeyi vurgulama, kendi kendine öğrenme ve öz disiplin kazandırılmıştır. Öğrenmeye karşı ilgi uyandırılmış, konsantrasyon kapasitesi geliştirilmiştir. Çocuğun doğadaki öz disiplin ve bağımsızlık desteklenmiştir. Çevresindeki dünyayı keşfetmesi olanak sağlanmıştır. Başkaları ve çevresine saygı duyma bilinci geliştirilmiştir. Erken yaşlarda verilen STEM eğitimiyle çocukların kendi benliklerini ve yeteneklerini erken keşfetmeleri ve doğrultusunda gelişimleri olumlu etkilemiştir. İşbirliği ve bağımsız çalışma yoluyla öğrencilerin özgüven ve öz yeterliliği geliştirilmiştir. Uygulamamız ile öğrencilerimiz olumlu kişilik özellikleri edinmiştir. Çocuklarımızın bağımsız, problem çözebilen, eleştiri düş-, eleştirel düşünebilen, öz denetim sahibi, sorumluluk alabilen, işbirliği yapabilen yani yirmi birinci yüzyıl becerilerine sahip bireyler olmaları ve gelişimleri çok yönlü desteklenmiştir. Uygulamamızın bu alanda yapılmış diğer uygulamalar farkı ise proje kapsamında çocukların becerileri geliştirebilecekleri, eğitimde yeni yaklaşımın deney, deney, deneyimleyeceği, bilim, teknoloji ve yaygın eğitim teknikleriyle etki edebileceği bir süreç geliştirilmiştir. Mevcut okulun yetersizlik ve dezavantajları gidermek için çocuğu merkeze alan yeni eğitim programları geliştirilmiştir. Bu projede ebeveynler çocuklarının öğrenmesinin bir parçası olmuştur. Bu projeyle öğrencilerin kendi kendine öğrenmeleri sağlanmıştır. Dezavantajlı durumdaki çocuklara bu denli önemli bir eğitime geçmeleri ve işte, işlerinden var olan yetenek ve yaratıcılıkları potansiyeli açığa çıkartmak ve en üst düzeye ulaştırmak, en doğru alana yöneltmek amacıyla uygulanmış ve başarıya ulaşmıştır.
E, uygulamamızın meslektaşlarımıza anlatmak istediği ve önemli gördüğü farklılıklar ise okul öncesi eğitim programlarının daha çok çocuk öğren-, daha çok öğrenci merkezi olması ve yapılandırmacı yaklaşım programının her öğesine tam olarak kullanılması gerekmektedir. Öğrenme zenginleştirilmiş bir ortamda farklı ilgiler göz önüne alınarak esnek ve dinamik bir yapı oluşturulmuştur. Öğrencilerin kendi aralarında öğretmenlerine kurduğu ilişkiler özgür, esnek olmalıdır. Öğrencilerin özgür hareket edebilecekleri ve kendi öğrenmelerini kendileri oluşturabilecekleri ortam oluşturulmalıdır. Bu projeyle öğretmenlerin öğretmen merkezli uygulamalarından vazgeçip yöneltici, yönlendirici, rehber ve proje yürütücüsü rolünü benimsemeleri gerekmektedir. Bu uygulama ile okul öncesi öğretmeni alan meslektaşlarımız kendilerini daima geliştirmeleri gerektiğini anlatmak istiyoruz. Böylece meslektaşlarımız da öğrencilerine okul öncesi eğitim programları uygularken çocukların yaş ve gelişim özelliklerini uygun şekilde somutlaştırarak, onları süreçte aktif kılarak, onları yaparak, yaşayarak öğrenmelerine fırsat vererek uygulamaları onun ortamı çocukların merak duygularını harekete geçirerek şekilde düzenlemeleri yönünde değişimler bekliyoruz. Uygulamamız nasıl iyileştirilebilir sorusuna ise e, bu uygulamayı yapmadan önce öğretmenler etkinliklerle ilgili yeterli bilgiye sahip olması gerekmektedir. Bu yapılan etkinliklerin ilgili yeterli bilgiye sahip olmayan öğretmenler kurs, eğitim ve benzeri kaynaklardan yararlan-, yararlanmaları eksikleri giderilirse uygulamamız daha iyi da iyileştirilebilir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.